Gurbetçiler için Türkiye uçuşları cep yakıyor. Ramazan Bayramı öncesi Türkiye'ye gitmek isteyen gurbetçiler, uçak bileti fiyatlarının rekor seviyelere ulaşmasıyla zorluk yaşıyor. Bilet fiyatları özellikle aileler için büyük bir maliyet haline gelirken ek hizmetler de giderek azalıyor. Artan maliyetler nedeniyle birçok kişi karayoluyla gitmeyi düşünürken araç kiralama fiyatları da ciddi şekilde yükselmiş durumda. Euro'nun alım gücünün düşmesiyle birlikte Türkiye'de tatil yapmak her zamankinden daha pahalı hale geldi. Gurbetçiler yetkililerden ve havayolu şirketlerinden fiyatların makul seviyelere çekilmesini bekliyor.